Altın kont. Aç lan bir daha.
Bence M yedi, bence M yediye geç.
Bence
<laughs>
Kanka.
üç tane mor gelecek.
Mor deme lan, kırmızıdır. Evet, sakin ol.
Tamam, bir tane kırmızı gelecek.
İşte bu be, geldi.
Aha. Vallahi biliyordum ya.
Geldi işte bu. İşte geldi. Bir tane daha çıkarayım.
Diğerini
Çıkarsa
Bence gol,
kendi abi
devam edeceğim.
gold, golden aç abi.
bir
Çıkarsa buradan devam edeceğim. Çıkmazsa öbüründen devam edeceğim.
Tamam.
Bir tane bir şey çıkarsa buradan.
tamam.
Hadi bakayım. Yani keşke silah çıksa. Çok güzel olur. Aa, silah çıktı adam. <laughs> Lan işte bu. Harika. üç taneye döndü. Oha. Gençler videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle altın kont sandığından kanlı diş vektörü çıkaracağız.
Yine
O zaman ne yapıyoruz? Önce bir, bir defa açayım mı yoksa? Nasıl yapalım?
Ben de onunla aç.
Abi bence direkt bundle'la başla.
Bandın ne lan? Ha, onlu yani.
Evet.
Bandın bandın bizim seyirciler öyle şeyleri bilmezler ha. Aa iyi. Geri dönüşüm çekirdeği kanlı diş.
Kanka bir garanti sandığa baksana abi. Garanti sandığa bir baksana.
Ya arkadaşlar bu şans işini ben yapıyorum ya.
Garanti sandık mı?
Bunların hiçbiri bilmiyorlar ya.
Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Altın kontun garanti hediyesinden şu kanlı diş de çıkıyor. Diğerleri de çıkıyor bakayım. Malzeme de çıkıyor.
Çekirdek mekirdek ne lan? Bunlar ne, bunlar ne, ne gibi şeyler?
Bak dönüşüm dönüşüm çekirdeği şeye dönüşüyor. Bir daha çıkarsa galiba, dur bakayım, vektör aldım. Sürümünün kilidini açmak için kopyala.
Abi video yarım saat olacak böyle gidersen.
Seyircilerimiz bizi bekliyor. Bizi bizi izlemek istiyorlar. Sen izin vermiyorsun buna işte. Altın kontu. Tamam, bir tane daha vurdum. Tamam, çanta biyometal sırt çantası geldi. Bir defa daha basıyorum. Malzeme geldi. Se malzeme geldi, güzel. Güzel. Tamam, bir tane daha bastım. Ömer şimdi ne yapacağız ya? Ee, gönder. Klan primlerini gönderdim. Şimdi Ömer bir totem yapmamız lazım. Ne yapıyorduk önce?
Aç bir tane malzeme aç.
Ömer abiye bence beş tane çay yolla abi, ondan sonra aç.
Ne oluyor be? Bu nereden geldi?
Aa çay varsa çay yolla bana ya.
<laughs> Ha, sana bak şey yollayacağım. Sana Ömer'e bir motor yollayayım bakalım e, bize daha iyi şeyler verecek mi motor yollarken. Oğlum göndermek istemiyorum işte. Bahane arıyorum. Neyse hadi iki tane gönderdim. Hadi. Bir gün içinde on beş dakika.
Al işte ya.
<laughs> İşte bu. Ama niyetimizi belli ettik. P U B G bizi anladı. Hemen fakir moduna geçelim mi? Bir saniye, kıyafetimiz nerede? Altın kont. Şimdi tekli mi açayım mı yoksa? Tamam, oylar alayım. ikiye bir.
Tekli aç. İki tane tekli aç, sonra bundle aç.
Tekli aç. Sen Ömer. Tekli altmış ama bu arada.
Onunla vur bence ya.
Tamam, yazı tura.
Tura diyorum.
Tura mı diyorsun? Tura gelirse tekli açacağım. Yazı gelirse Ömer'in dediğini. Tamam mı?
Tamam.
Yazı geldi.
Allah kahretsin.
Hadi bakayım o zaman onlu basıyorum.
Bak şimdi bir tane silah geliyor.
<chuckles>
Oğlum geç geç niye yaptın lan
Ya
İki tane birli aç abi, sonra onlu aç.
onu? Öyle geç yaparsan çıkmaz.
Beni dinle.
geç geçli yapmayayım bir saniye.
Çıkmaz tabii.
O zaman bir dakika nasıl yapacağız?
Garanti al. Dur, garanti al. Garanti ödülü al.
Alayım mı garantiyi?
Sonra geç yapma.
Hadi bismillah.
Evet. Al garantiyi.
Malzeme döndü ya. Bir dakika geçi, geçi nasıl ayarladık oğlum?
Geç yaparsan çıkmaz.
Dur bir dakika. Sen daha açayım. Ha kapattım.
Sağ aşağıdaki geçi tikini kaldır.
Tamam.
Aynen.
Altın konsandı. Hadi geldik. Bir daha geldik. Hadi basıyorum. Hadi bismillah.
Şimdi silah geliyor işte. Bak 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 bak. Bak bak.
Ay. <laughs>
Bak.
Lan Ömer. Oğlum. Allah kahretmesin ya. Mekanik boksörü. Ya defol şuradan. Tamam tamam. Mükemmelliyetçi. Ha, tamam. Batu kaybol. Sonra görüşürüz kardeşim. Eğer takipçiysen bir daha takip etmeyi unutma. Evet şimdi gidiyorum. <laughs> Ömer şimdi.
Beni dinle abi. Ben, beni dinle.
<laughs> Tamam.
A- Abi beni dinle.
Seni diyorum tamam. Ah, bir.
Ömer abiye kayma.
Şöyle bir.
İki tane tekli aç, sonra bir tane de bundle aç. Yani onlu aç.
Tamam. Bu arada Eyüp ve Ömer'le birlikteyiz, haberiniz olsun. Ee, iki.
O çıkacak.
Tamam. Şimdi full maçı.
<laughs>
Evet.
Hadi bir çıkmasın. Çıkmasın bak.
Arkadaşlar hepsini şimdi sıradan çıkacak, görürsünüz. Evet, ben ne dedim? <chuckles> Yani bir insan.
Sıradan çıktı evet. En aşağı sıradan çıktı. En aşağı sıradan.
Kanka sen klasik sandık, sen klasik sandık kuponu kasıyorsun galiba.
Aynen. <laughs> Oğlum bu ne? Ha, bir daha vurayım mı yoksa? Dur biraz gezip geleyim mi? E, bir şans bir dakika. Bir abdest aldırayım. Abdest alabilir miyim online abdest? O abdesti sen şeyden aldırırsın. Ee, kanka sen abdesti e, al, aldırırsın. Böyle bir ses oluyor ya. <laughs> Kafasına şapka takabiliyorum.
Bot kıyafetini giy, şapka tak, bundle aç.
Tamam. Mesut şapkası. Mesut şapkasıyla.
İmanlı olsun. İmanlı olsun.
O zaman tam bir saniye. Şöyle yapayım. Mesut şapkasıyla. Mesut komiser şapkasıyla. Kapalı bir kıyafet. Hadi bakalım.
Tamam, bu şekilde çıkmazsa artık bu oyun bozuktur.
Uhrevi bir ortam yaratarak. Uhrevi bir ortam yaratarak bunu çıkarabiliriz. Böyle diyorum ama uhrevi ortam yaparken şöyle yapıyorum. Uhrevi olmuyor böyle ama. Neyse. Geç yapayım mı?
Yapma.
Hayır hayır.
Hadi oğlum çıkar ya. Lütfen ya. Ana. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Altın kont. Aç lan bir daha.
Bence M yedi, bence M yediye geç. <laughs>
Bence üç tane mor gelecek.
Kanka. Mor deme lan, kırmızıdır. Evet, sakin oluyoruz.
Tamam, bir tane kırmızı gelecek.
İşte bu be, geldi.
Aha. Vallahi biliyorum ya.
Geldi işte bu. İşte geldi.
İyi ki yaşıyorum ya.
Lan bak buraya iyi müzik koymazsam böyle müziğin sesini yükseltmezsen seni gebertirim bak, ha söylüyorum.
<chuckles> Arkadaşlar editöre şiddet uyguluyorlar.
Geçen sefer yapmamıştım.
Online şiddet nokta com.
Buradan şiddet, şiddeti söylüyorum burada. İtiraf ediyorum. Ee, şimdi bakalım bizim kaç tane şeye ihtiyacımız var malzemeye. Tamam. Bakayım bir. yüzde iki yetmiş beş. yüzde iki yetmiş beşi üç ile çarpam. Ee, iki nokta yetmiş beş çarpı üç. sekiz yirmi beş ediyor toplam şansımız yani burada. Malzeme saldığını dadanayım.
Abi bence birazcık gül.
Birazcık ne yapayım?
Kanka sende kaç tane klasik sandık var?
Gül gül.
Nasıl lan sen?
Halil Gül.
Yine sen ve çılgın esprilerin seni gidi seni. Ortamı neşelendirmek için ufak ufak sürprizler. Ömer ne dedin?
Kaç tane klasik sandık var sende?
Klasik sandık mı? yüz, yüz otuz falan, yüz otuz, yüz kırka gelmiştir herhalde.
Yedincide çok güzel bir şey çıkacak.
Ay bismillah.
Ya biliyorum bu işi ya.
Bir şey değil oğlum o. O bir şey değil. Kafanı şimdi bir tane vuracağım ha.
Olsun abi. Sonuç olarak bildim yani. Arkadaşlar bu arada beni kiralamak isterseniz bölüm başına beş bin liraya gelebilirim size.
Sus lan sen, reklamını yapamazsın.
Bölüm başı beş bin liraya geliyoruz.
Hayır. Ha, gelsin de milletin şansını şey yapsın. Hadi güzel bir tane daha geldi.
yüzde ellisini sana veririm abi.
Hemen gelin. Hemen. Videoya like atıp kanala da abone olmayı lütfen unutmayın bu arada. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olun beni. Bak. Evet.
<laughs>
Bak şimdi Lucky Spin'e geldik Ömer. Bunun şeylerine bakayım bir oranlarına. Yavrum, yavrum. Heh. yedi nokta yedi. Ya basıyorum ben buna ya. Ben bundan devam edeyim. Bu daha güzel gibi. Bak, bak, bak. Geldi sandım.
Vaa!
Bu kıyafetten var mı? Varmış zaten. Tamam. yüz dört. Bizim alma hakkımız var mıydı? Sanki alma hakkımız vardı şurada ya. üç tane. Kaç tane alma hakkım var? yüz dört tane var. Tamam. Hadi Ömer bir tane de. Hadi bas. Yani gelir mi diyorsun? O zaman günün ilkini açayım ya. Günün ilkini niye açmıyoruz ki?
Bir tane silah gelecek mutlaka.
Oğlum günün ilki daha fazla şey verdi. Puan verdi. <laughs> Bir saniye.
<laughs>
Şu kıyafetleri çıkarayım. Mesut şeyin, komiserin şeyi biraz işimize yaradı. Golden Chicken var ama ona girdim demin. Lucky, Lucky Spin'e geri giriyorum. Ömer ne diyorsun? Totem.
Çıkın, çıkın kanka. Burada bir tane silah mutlaka çıkacak ya.
Bir tane daha açıyorum. Devam edelim ya hızlı.
Animasyonu geç abi hemen.
Yok yok geçmeyeyim. İşin sihri orada.
Bence
Gel hadi be gel. Gel.
Ya saçmalama ya. Dur bir dakika dur. Bir daha geleceğim şu geriye.
Evet, Halil abi bugün köküyoruz arkadaşlar. P U B G ile anlaştım. Ee, Halil abi bugün sıfırlıyoruz.
Malzeme aldım. Bir saniye. Kaç tane kaldı? beş.
Lan yüz otuz ucuya mı kaldı sadece?
Evet. Para ama yirmi üç, yüz elliye, yüz elliye toplamam lazım.
Orada para verme şansı da yok.
Hep bir bir veriyor şerefsiz. on vermiyor ki anasını satayım. Bir tane daha çıkarayım. Çıkarsa
Diğerinin şansı
Bence gol,
devam edeceğim.
abi.
gold, Golden aç abi.
Bir...
Çıkarsa buradan devam edeceğim. Çıkmazsa öbüründen devam edeceğim.
Tamam.
Bir tane bir şey çıkarsa buradan.
Tamam.
Hadi bakayım. Yani keşke silah çıksa. Çok güzel olur. Aa, silah çıktı adam. <laughs> Yes lan işte bu. Harika. üç taneye döndü. Oha. <laughs> Harika be.
Yani o boş konuşmuyoruz herhalde yani. Burada boş konuşmuyoruz. Burada feci konuşuyoruz.
Ah, ah, ah. O zaman kanki ne yapıyoruz?
Halil abi şu an gaza geldi. Antrenman yapıyor P U B G ile.
O zaman ne yapıyoruz? O zaman silah fırlıyoruz. Hadi bakayım. Ya on tane al alabiliyorum anca. Tamam. U C'den kaç tane alabiliyoruz? on bir tane. dört yüz kırk. Oğlum niye bu kadar pahalı? P U B G Mobile. Allah Allah.
E, aynen.
yüz tane dört bin ediyor zaten. Kaç tane alabiliyorum ki en fazla?
Sana kaç tane lazım?
Bana kaç tane lazım? Mecbur hepsini satın alacağım diyor. Geldik. Geldik bir kere bu şeye, lanet şeye. dokuz tane daha aldım. yüz yirmi dört demişim. yüz on, yüz on falan. Güzel. <laughs> Her yerden alıyorum artık. Fakir, fakir işi. Etkinlik derken?
Etkinliğe gel kanka. Ee, şu kaydırmalı yer var ya. Yok yok kaydırmalı kanka.
Sol mu?
Ha al bunu topla. Hazır gelmişken bunları da topla.
Ya bir sus be. <laughs> Boya buralara.
Tamam geri çık buradan. Geri çık çık buradan.
Tam buraya bakıyorum bir dakika ya. Belki vardır. Bir, ah, e, var işte.
Burada yok diye hatırlıyorum sanki.
Köpek. Şerefsiz cimri bir insan oluyorum bazen. Evet. Geldim şimdi gençler. Laboratuvara geldim. Son şeklini vereceğiz. Ben adam öldürdüğümde size göreceksiniz. Öyle diyoruz. Tamamdır. Nihai suret bakayım.
Yeter ya.
Yani hem malzeme kaldı elimizde.
Gerek yok.
Bununla annem ne yemekler yapar ya. Bak şurada. Dört tane malzeme.
<chuckles>
Dönüşüm çerdeğine ne bakayım. Aa, modifikasyon mu? Allah Allah. Allah Allah.
Kanka altın kanat oluyor. Altın kanattan sonra bir daha malzeme harcıyorsun. Bir daha gelişmiş suret falan diyor. Lan ne yapayım ben bunu? Ma yağma sandığı yok bir kere.
La sette git. İyice adamı s***siniz. Teşekkür ediyorum P U B G Mobile. Güzel bir silah bize açtığın için. Arkadaşlar bir silah daha açtık. Durun bir kere. Aa, aa, bu işte. Aa, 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 silah bu. Kendimi şuradan şöyle alayım. Hop buradayım. Hop buradayım. Hop buradayım. Tamam. Her yerden gördünüz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.